İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimindir yıldızı parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım, canım en dolu hilal. Kahraman yardıma bir gel.
Ne bu şiddet bu celal.
Ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sana helal. Hakkıdır hakka tapan.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi ben ve çınar aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garfın afakını sarmışsa çelik sığığı doğar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var, medeniyetle bir takım kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemin dursun boyasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsam da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerehandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa ver belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Vatan.